Adam bizi karısı yapacak Altan.
Yirmi ağacı diyorum.
Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Gel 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 gel. Senin ağzına sıçacağım.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen? Kör oldum! Kör oldum!
Böğrüne depine vurunca solunu sapıtırım bak, dölek dur.
Allah kahretsin ya. Bak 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 bak. Kim götümü elledi benim?
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu.
O yana da bu yana da salla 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 dertlerini kurtul. Ah!